Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynayalım ne oynayalım? Ne diyorsunuz? Ne oynayalım? Bugün sizlerle ne oynayalım ne oynayalım oynuyoruz. Şimdi yorumlara yazın ne oynamak istediğimi mi bakacağım. Siz ne istiyorsanız. Şimdi sizlerle birlikte e, şey Brawl Stars falan oynayacağız. Stumble Guys, onları oynayacağız. Neyse şimdi eğer siz ne oyun oynamamı istiyorsanız onu yükleyeceğim, sizlerle oynayacağız. Tamam mı? Yoruma yazın, onu oynayacağız biz sizinle. Onu biz sizinle birlikte oynayacağız. Siz ne yazacaksınız? Siz ne yaz Siz ne yazarsanız onu oynayacağız. Tamam mı? Neyse şimdi biz Stumble Guys'e girelim önce. Arkadaşlar bir dakika. Evet, hapşurdum, o yüzden sesi kapattım. Mikrofonu kapattım. Bir insan niye şey ister ki? Yani bir insan niye şey ister? Niye bir hapşurma sesi ister? Görüyorsunuz ne yapıyorum bakın. Ho ho, mavi bir şey çıkıyor, görüyor musunuz? Belki görmüyor da olabilirsiniz. Ama görüyorsunuz. Arkadaşlar sizi hiç sevmiyorum. Şaka şaka, çok seviyorum. Sizi baya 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 sevi sevi seviyorum. Şimdi ilk öncelikle hesabını tanıtıp öyle oyuna başlayacağım. Ee, bütün karakterlerim burada var. Bütün karakterlerim kaç tane var biliyor musun? Hmm, gözükmüyor. Neyse arkadaşlar, şimdi bu hepsi nadir karakterlerim şunlar nadir. Bunlar nadir. Bakın şu çok değişik. Bu da güzel ama kötü. Bu var. Bu var. Bakın bu çok güzel. Bu var tatlı. Bu var. Daha kötü. Bu var. Ama niye oyunda bunları giyinelim ki? Şuna bakın. Şuna bakın az. Şuna bakın. Şuna bakın şuna. Şöyle bunlar var. Bakın böyle kurt var. Kurt. Korsan var. Korsan var. Korsan var. Sonra şöyle bir şey var. Şapkalı. Motorcu var. Şöyle komik biri var. Sonra şöyle yılbaşı. Arı var. Arı adam. Cadı var, cadı. Civciv var. Şimdi destansılar. Destansıdan çok yok. İki tane var. Bir şu var. Bir de bu var destansı. Efsaneviden de bir tane var. Efsanevi sade bu. Mitikten üç tane. Birinci mitik bu.
İkinci mitik bu. Üçüncü mitik bu. Bu çok iyidir arkadaşlar. Yani ben efsanevi boyu kullanıyorum. Bunu da bugün çıkarttım çünkü. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Şimdi oyuna başlayalım mı? Ne yapalım? Hadi oyuna başlayalım. Hadi başladım. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtı. Altın yolla. Leon Spike Sandy'yi çıkardı. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars. Oh, ay çok rahatladım ya. <laughs> Kendi şeyimi ama sanki samba. Kendim yakalandım ben. Ah! Çok korkuyorum. Hayır. Hayır. Hayır lan. Hayır bekle. Hop. Bekle. Hayır. Veremedik. Yere düştüğümü gördüm ya. Yere düştüm ya. Ya. Arkadaşlar başka oyun oynayalım. Gelin Brawl Stars'a girelim. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtı. Altın yol. Leon Spike Sandy çıkardı. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars. Şimdi hesabını tanıtacağım. Önce Dynamite'ımız var. Şöyle kaç kostüm? bir, iki, üç, dört. dört tane kostüm var. Ee, bundan üç tane kostüm var. Ee, Draco'da bir kostüm var. Çünkü zaten bunun çok yok. Bir de bu iki yüz alamam bunu. İndirimli değil. Arkadaşlar şunu almak istiyorum. Ee, yetmiş dokuzdan on sekize düş, on dokuza düşmüş. Alıyorum arkadaşlar. Karakter değil bu arada. Kostüm. Ya hayır ya. Şaka yapıyorum. Ya. Ya of ya.
Of ya. Of, of. Şunu da alalım. Aldım. Çatır çatır gidiyor vallahi elmaslar. Elmasım yetmiş birdi. Kaça düşmüş? Elmasım yetmiş birdi, on birde. Bayağı harcamışız. altmış mı ne? Öyle bayağı harcamışız. O yüzden şimdi başka bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Gelin foto, fotolara bakalım. Arkadaşlar şimdi size fotolarımızı göstereceğiz. Bakın şimdi. Bakın bu ben. Bu ben. Bu da ben. Bu da ben. Bu da ben. Bakın. Bu, bu kim? Bu ben değil. Bu ben. Arkadaşlar bu arada şu ben değilim. Sonra bu ben. Bakın bu ben. Bu ben. Ben bu. Bu da ben. Bu ben. Bakın bu ben. Ama ben dişliyim. Dişim yani. Bakın bu Ronaldo. Ronaldo. Bu böyle cadı evi. Bu da Ömer yazılı bir şey oluşturdum. Robot yazılı Ömer. Bu, bu ben. Bu da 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 ben. Bakın bu Osimhen'le ben ama bu Osimhen değil bildiğiniz gibi. Osimhen ama benzetemediniz biliyorum. Arkadaşlar ya ne oynayalım? Hiç aklıma bir oyun gelmiyor. Ne oynasak? Minecraft'a girelim de. Neyse oyuna girilmez ki Minecraft'ta da. Ki Minecraft'ta hesabını takayım. Bakın oyun oyuncu şeyim. Bunu çok iyi ben yaptım. Bakın kazana kazana nasıl avatar. Avatarıma bakın arkadaşlar. Avatarım nerede? Avatarım nerede? Arkadaşlar gelin birlikte avatar oluşturalım. Karakter yani. Önce gövde yani taban dümdüz olsun. Dümdüz şöyle. Dümdüz. Dümdüz. Saçımız saçımız çok güzel olması lazım. Saçımız şu olsun. Su, su olsun, su, su olsun. Aa.
A A A A A A A A. Arkadaşlar bakmayın öyle canım bir şey. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Önce onu bir anlatın. İyi misiniz? Değil misiniz? Babalı mısınız? Babasız mısınız? Arkadaşlar şu sakalı alalım mı? Ah, yanlış yere bastık. Ah, yanlış yere bastık. Tamam, burası doğru. Hmm. Şu. Bakın ayağımız şöyle görünmez olacak. Tamam mı? Bedenimiz büyük olacak. Yani büyük, koskocaman biri, birine dönüşeceğiz. Şimdi geldik üstümüze. Üstlerimiz üst üst. Bizim dediğimiz üst burada yok. Dış giyim de var. Bizim üstümüz. Bizim üstümüz bu değil arkadaşlar. Burada üstler kısmında. Bizim üstümüz nerede biliyor musun? Bizim üstümüz bu. Bakın bu da görünmez. Altımız da görünmez. Biz görünmeziz. Olacağız. Ee, dış giyimden şimdi. Ha, şuradan çık. Dış giyim. Şu. Tamam. Eldiven olacak. Eldiven nasıl olsa. Şu olsun mu arkadaşlar eldiven? Bence bu kötü olurdu ama değil mi? Mor bir şey lazım. Üstümüz mor ya şu. Mesela bakın bu. Bu çok iyi. Başımıza bir şey giyinelim. Baş. Baş. Başlık. Ama bizim başlığımız var daha doğrusu. Sadece gözümüz var ya. Ayakkabı olacak, ayakkabı olmaz mı? Olmaz mı? Ayakkabı şu mu olsun? Ama ayakkabı gözükmüyor ki. Şu ayakkabı olsun. Neyse arkadaşlar gelin ilk baştaki yani şu olsun. Güzel durdu. Tamam arkadaşlar, karakterimiz artık gördüğünüz gibi burada. Şimdi e, dünya oluştur. Yeni dünya oluştur. Sakin, yaratıcı, gelişmiş. Düz dünya. Yeni de oluştur.
Ya hayır ya. Hata veriyor. Arkadaşlar bunu da oynayamayız. Boşuna karakter yaptık. Ne oynayacağız arkadaşlar ya? Ne oynayalım? Roblox kim sildi lan? Ha, Roblox'u yükledi. Yine ekledi. Roblox oynayalım mı arkadaşlar? Hadi gelin Roblox oynayalım. Bakın şimdi V P N'imizi açalım hemen. Oo, arkadaşlar ya uykum geldi. Of çok yoruldum arkadaşlar ya. Merhaba, biz hazırız. Başladığımız bilemem. Pıtı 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 kata kata pıtı pıtı kata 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 kata. Arkadaşlar bakın girdik. İşte arkadaşlar ne yapalım, ne oynayalım? Ne oynayalım? Hmm, ne oynayalım biliyor musunuz? Eee... Yahi. Gelin bir şeye girelim işte. Neye girelim? Aa, ben biliyorum. Yuvarlak. Yok ya. Ne oynayalım siz söyleyin. Ben de daha yeni yükledim bu arada. Eskiden vardı bu arada. Ben sildim. Güncelleme gelmişti diye sildim. Güncellemek için silmemiz gerek. Güncelledim. O yüzden bir oyunu. Gelin Max, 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 Max dünyası oynayalım. Bu çok iyi oyun. Bunu bilmeyenler bilmesin çünkü bilmeyenler bilsin, hemen bilsin. Çünkü acayip iyi bir oyun. Şuna bakın şimdi. Tek teker bile yapabiliyoruz. <laughs> Çok iyiyiz. Arkadaşlar boş boş bakmayın. Renk de değişebiliyoruz. Ama renk değişme özelliği nerede işte? Gitmiş mi? Oyunun sesini duyuyor musunuz?
Şimdi kaskımız şu. Formamız hangi renk? Bu şöyle olsun. Bu yok. Şu olsun. Ama neyse. Ee, pantolonların siyah olmasın ya. Kırmızı olsun pantolon. Bot. Botumuz ne renk? Yeşil renk olsun botta. Gözlük. Gözlük de gözüküyor, o yüzden mavi. Gözlük güzel gözüküyor. Lens ne var? Ha, tamam. Cilt. Cildimiz olsun. Koyu olsun. Şöyle olsun. Bakın cildim şöyle elim. Bakın elime bakın, oradan gözüküyor. Sayı kaç olsun biliyor musunuz? Sayı sayı elli altı olsun. Geri e, motor. <coughs> Arkadaşlar ne seçelim? Şu olsun ya. Güzel. Bu ne, ne rengi bu? Ha, koltuk rengi. Şu güzel. Sandalye rengi. Hmm, bak bu çok önemli değil. O yüzden şu olsun. Kapama rengi. Ha, mavi. Jant. Oo, jant çok önemli. Jantımız çünkü çok güzel gözüküyor. Simsiyah gözükmüyor. Mavi. Açık mavi. Şöyle. Şu olsun arkadaşlar, bu çok iyi. Çatal rengi. Çatal. Evet, çatal rengi de bu iyi. Zincir, zincir rengi. Zincir rengi önemli değil. Sarı yapalım. Sarı güzel gözüküyor.
Tank rengi, tank. Ha, ha benzin doldurma yerlerine tank deniyor te, diyorlar ya. Süper motor. Süper motor. Bu da tamam. Güncelleme al al al. Tamam arkadaşlar, artık sürebiliriz.
Hey yanım hey yanım ne Ne olursun polis abi bir kerecik beni affet, bir şans ne olursun. Eğer susarsan yanımı. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bay bay.